Gerçeklik, basitçe tanımlanamayacak ama herkesin içsel olarak sezdiği bir kelime. İnsanın en temel sorusu bu kelimenin gölgesinde yaşar. Bu gördüğüm şey gerçek mi? Bu kitap o sorunun peşine düşmüş bir zihnin arayışlarını içeriyor. Ancak sıradan bir arayış değil bu. Her şeyin cevabını dışarıda arayan insanın ilk kez kendi içine bakmaya cesaret ettiği bir arayış. Burada anlatılanlar sadece bilimsel teoriler ya da felsefi önermeler değil. Aynı zamanda kişisel bir tecrübenin, düşünsel kırılmaların, bastırılmış sezgilerin, bazen de kelimelere dökülemeyen farkındalıkların ürünüdür. İlk adım daima en küçük olandır. Ama o küçük adımın farkında olmak için önce neden adım attığını anlaman gerekir. Benim için bu ilk adım düşünmeyi gerçekten denemekti. Ama sıradan bir düşünce akışı değil bu. Beynimin sınırlarını zorlayana dek tüm zihinsel konfor alanlarımı terk ederek sanki düşüncenin içine düşer gibi düşünmek. Bir yerde bir şeyler kırıldı. Görmeye başladım ama anlatamadım. Ve işte o anda fark ettim. Gerçekliğe dair en değerli bilgiler çoğu zaman yalnızca sezilebilir. Sözcüklerin ulaşamadığı bir yerde yaşarlar. Bu kitap hem bilim insanının zihinsel altyapısıyla, hem bir filozofun sezgisel arayışıyla, hem de sıradan bir insanın zihninde yaşadığı çatışmalarla yazıldı. Buradaki fikirler paralel evrenlerden tek elektrona, bilinç düzlemlerinden toplumsal illüzyonlara kadar geniş bir alana yayılır. Her biri gerçekliğe dair başka bir pencere açar. Fakat önceden uyarayım. Gerçekliğe yaklaşmak çoğu zaman bir şeyi anlatmaktan çok birçok şeyden vazgeçmeyi gerektirir. Bir şeyi ilk kez fark etmek, diğer tüm bilgilerinin üzerine düşen bir gölge gibidir. Eğer bu satırları okuyorsan belki de sen artık başka bir şey arıyorsun. Yüzeydeki cevapları değil, derindeki sessizlikten konuşan bir şeyleri. O zaman sana sadece bir şey söyleyebilirim. Hazırsan birlikte düşünelim. Gerçekliğe doğru adım adım. O zaman birinci bölümle başlayalım. Seçimlerin evreni. Paralel olasılıkların gerçekliği. Bir seçim yaptığınızda sadece geleceğinizi değil, evreninizi de değiştirmiş olabilirsiniz. Bu cümle ilk bakışta metafizik bir önerme gibi görülebilir. Ancak modern fizik ve kuantum teorisinin sunduğu veriler bu düşünceye sanıldığından daha fazla zemin hazırlar. KuantumFiziği mikro düzeyde parçacıkların yalnızca tek bir durumda bulunmadığını, aynı anda birden fazla durumda, süperpozisyonda var olabildiğini söyler. Schrödinger'in meşhur kedisi hem canlı hem ölüdür. Ta ki bir gözlemci sisteme dahil olana kadar. Bu gözlem anı çok daha büyük bir gerçeğin küçük bir yansıması olabilir mi? Bu noktada çoklu evren yorumu devreye girer. Hugh Everett'in 1957'de ortaya koyduğu bu teoriye göre evrende gerçekleşebilecek her olasılık bir gerçeklik halinde var olur. Siz bir seçim yaptığınızda, örneğin sağa dönmek yerine sola döndüğünüzde bir başka siz diğer seçimi yaptığı paralel bir evrende yaşamaya devam eder. Ve siz sadece seçtiğiniz olasılığın içine düşersiniz. Diğerleri ise arka planda görünmez ama var olarak kalır. Fakat mesele yalnızca fiziksel değil. Bu teori insanın kendilik algısını da kökten sarsar. Eğer her seçim bir evren yaratıyorsa ben dediğiniz şey aslında birden fazla evrende eş zamanlı olarak var olan bir bilinç örgüsünden başka nedir?
Bu noktada kişisel farkındalık devreye girer. Bir gün bir kararın ardından durup düşündüm. Ya bu kararı vermeseydim ne olurdu? Bu soru sıradan bir keşke ifadesi değildir. Derinlemesine düşünüldüğünde başka bir gerçekliğin zaten oluştuğu sezgisine yol açar. Ve o andan itibaren zihninizi yalnızca bu evrene ait bir işlemci olarak görmek mümkün olmaz. Zihin, belki de farklı gerçeklikler arasında sıçrayan bir vektördür, bir elektron gibi. Elektronlar atom çekirdeği etrafında yörüngelerde dönmezler. Onlar bir noktadan diğerine sıçrarlar. Kuantum düzeyinde bu sıçramalar süreksiz ve belirsizdir. Aradaki yollar yoktur. Yalnızca başlangıç ve bitiş vardır. İnsan zihni de tıpkı bir elektron gibi davranıyor olabilir mi? Bu fikirden başka bir fikre atladığımızda aslında bir gerçeklikten diğerine sıçrıyor muyuz? Bir düşünce bizi evrende başka bir konuma mı fırlatıyor? Bu benzetme yalnızca şiirsel değildir. Zihinsel durum değişimleri nörobilimdeki elektriksel aktivitelerle doğrudan ilişkilidir. Beyindeki sinapslar arasındaki iletim elektron hareketlerine dayanır. Yani her düşünce fizikte karşılığı olan bir eylemdir. Ve eğer her kuantum olay bir olasılık dalgasını çökerterek yeni bir gerçeklik yaratıyorsa, o halde her düşünce de kendi küçük gerçekliğini yaratıyor olabilir. Bu fikir ilk başta büyüleyici gelir. Çünkü birey sınırsız güç atfeder. Her seçim bir evren yaratır. Ancak bu aynı zamanda bir yalnızlık hissi de doğurur. Çünkü evrenler arasında yalnızca birini yaşarsınız. Diğer sizler başka ihtimallerin içinde kaybolmuştur. Onlarla yeniden buluşamaz, konuşamaz, kıyaslayamazsınız. Siz sadece bu yolun yolcusunuz. Peki o zaman soralım. Gerçeklik hangisi? Seçtiğimiz mi yoksa seçmediğimiz mi? Belki de gerçeklik hiçbir seçimde değil. Belki gerçeklik seçimler arasındaki o gözle görülemeyen sıçrama anında gizlidir. Ve belki biz sadece onu seçemediğimiz için göremiyoruzdur. İkinci bölüm. Zihinsel boyutlar ve tek elektron. Gerçekliği gözle değil, zihinle görmek. Fizik biliminin tarihindeki en çarpıcı fikirlerden biri Richard Feynman ve John Wheeler tarafından ortaya atılan tek elektron hipotezidir. Bu düşünceye göre evrende gördüğümüz tüm elektronlar aslında aynı parçacığın zaman içerisinde ileri ve geri giderek oluşturduğu yansımalarıdır. Zamanın düz bir çizgi değil, bükülebilir bir yapı olduğunu varsayarsak bu elektron tek bir özne olabilir. Ama her gözlemde farklı bir suretle karşımıza çıkar. Bu fikir yalnızca bir fiziksel kuram değil, aynı zamanda zihinsel bir metafor olabilir. Zihin de aynı elektron gibi davranıyor olabilir mi? Zaman boyunca ilerleyen ve geri dönen bir bilinç parçacığı. Aynı düşünce farklı benliklerde yankılanıyor olabilir mi? Modern kuantum kuramlarında özellikle son yıllarda ortaya çıkan araştırmalar bu soruları daha da ilginç kılıyor.
Örneğin 2022'de yayınlanan deneysel bir çalışmada kuantum dolanıklık ile birbirinden kilometrelerce uzakta iki parçacığın zaman kavramı dışında etkileşime girdiği gözlemlendi. Burada kritik olan bu etkileşiminin bir neden-sonuç ilişkisine dayanmıyor oluşuydu. Bu da bizi evrende önce ve sonra kavramlarının sadece klasik algıya ait olduğunu fark etmeye zorluyor. Peki ya zihnimizdeki düşünceler de böyleyse, yani düşündüğümüz bir fikir aslında sizin değil de başka bir zamandan gelen bilinçsel bir yankıysa? Bir gece zihinsel hızlanma yaşadığım bir anı hatırlıyorum. Düşünceler üst üste biniyordu, bir fikrin içinden geçmeden önce diğeri başlıyordu. O anda fark ettim ki düşünce dediğimiz şey ardışık değil. Zihin doğrusal çalışmıyor. O bir ağ gibi, her bir düşünce bu ağda dolanık halde. Ve siz birine dokunduğunuzda uzak bir başka fikirde hareketleniyor. Bu deneyimim yalnızca kişisel bir halüsinasyon değildi. 2023'te Nature Physics'te yayınlanan bir çalışma, bazı nörolojik ağların tıpkı kuantum dolanıklık gibi eş zamanlı bilgi paylaşımı gerçekleştirdiğini gösterdi. Beyindeki belirli bölgeler fiziksel olarak bağlantılı olmasalar da aynı anda aynı bilgiyi işleyebiliyordu. Zihin, beynin ürünü değil, beynin zihinle rezonansa geçtiği bir frekanstır. Ve bu frekans klasik anlamda bir boyutta değil, çoklu boyutlarda titreşir. Rüyalar bu teorinin ilk deneysel alanı olabilir. Bir rüya gördüğünüzde zaman kavramı bozulur, mekan parçalanır, sebep-sonuç zinciri yok olur. Bir anda birden fazla yerde olabilirsiniz, birden fazla kişiyle aynı duyguyu yaşayabilirsiniz. Bu yapı klasik fizik yasalarına göre imkansızdır. Ama kuantum çoklu dünyalar ve zihinsel süperpozisyon teorileri ışığında bakıldığında rüyalar gerçekliğe açılan bir geçit olabilir. Kuantum fiziğinin güncel tartışmalarından biri de zamanın bir illüzyon olup olmadığıdır. Özellikle 2021 ve sonrası teorilerinde zamanın temel gerçeklik olmadığı, yalnızca kuantum sistemlerin içsel düzenleme biçimi olduğu tartışılmaktadır. Bu, zihin zamanının da fiziksel zamanla aynı olmadığı anlamına gelir. Bu durumda şunu sormak zorundayız. Zihinsel farkındalık zamanın dışına çıktığında neyle karşılaşır? Muhtemelen o karşılaştığı şey gerçekliğin ham halidir. Sözcüklerle tanımlanamayan, gözle görülemeyen ama hissedildiğinde mutlaklığı inkar edilemeyen bir varlık alanı. İnsanlar bunu ilham ya da aydınlanma olarak tanımlar. Ama belki de bu yalnızca zihnin bir anlığına üst boyutla eş zamanlı titreşmesidir. Tek elektron hipoteziyle başladığımız bu düşünce akışı tek bir bilinç olasılığına kadar ilerliyor. Tüm düşünceler aynı süper bilincin farklı zaman ve mekanlarındaki yankıları olabilir. Tıpkı elektron gibi her yerde ama aynı anda tek bir yerde. 3. Bölüm: Kolektif benlik ve zihinsel yansıma. Tek bilincin sonsuz yüzleri. Bir insan diğerini düşündüğünde gerçekten onu mu düşünür yoksa yalnızca kendi zihnindeki yansımasını mı? Bu soru yalnızca psikolojik değil, ontolojik bir sorudur. Çünkü bu noktada gerçekliğin ne olduğu değil, kim tarafından yaşandığı sorgulanır.
İlk bakışta çok sayıda farklı birey, farklı karakterler ve bilinçler olduğunu varsayarız. Ancak bu yalnızca algımızın bir sonucudur. Tıpkı ışığın spektrumdaki farklı frekanslarını renk olarak görmemiz gibi. Gerçekte farklı bireyler var mı? Yoksa yalnızca farklı titreşimlere sahip tek bir bilinç mi? Benim de ileri sürdüğüm gibi aslında tek bir insanız. Düşünce havuzundan karşıt fikirler yaratıp onları başkaları olarak deneyimliyoruz. Bu fikir Carl Jung'ın kolektif bilinç dışı kavramına çok yakındır. Jung'a göre her bireyin zihninde sadece kişisel deneyimlere ait bilinçaltı değil, tüm insanlığın ortak geçmişine ve ilkel imgelerine ait bir bilinç katmanı vardır. Bu katman arketiplerle doludur. Anne, baba, kahraman, gölge hepsi bir insanda var ama biz bu parçaları genellikle başkalarında görürüz. Peki ya bu arketipler sadece psikolojik figürler değilse? Ya gerçekten hepimiz tek bir bilinç yapısının farklı projeksiyonlarıysak? Tıpkı bir prizmanın içinden geçen beyaz ışığın farklı renklere ayrılması gibi. Bu düşünce yalnızca felsefi değil, son kuantum teorileriyle de paraleldir. Kuantum alan kuramı, maddenin temel yapı taşlarının parçacıklar değil, alanlar olduğunu söyler. Elektron diye bir şey yoktur aslında. Yalnızca bir elektron alanı vardır. O alanda meydana gelen küçük bir titreşim bize elektron olarak görünür. Aynı şekilde tüm fotonlar tek bir elektromanyetik alanın titreşimleridir. Bu düşünceyi zihne uyarladığımızda ilginç bir yapı oluşur. Belki de tek bir bilinç alanı vardır ve sen, ben, diğer herkes yalnızca bu alandaki geçici titreşimleriz. Bu teori simülasyon varsayımı ile birleştiğinde daha da çarpıcı bir hal alır. Eğer bu evren daha üst bir bilinç ya da sistem tarafından programlanmışsa, o zaman her bir birey aslında aynı işlemciden çıkan farklı yazılım süreçleri olabilir. Tıpkı oyun karakterlerinin hepsinin aynı fizik motoruna bağlı olması gibi. Bu düşünce deneyleri birçok kişide ontolojik bir krize yol açabilir. Çünkü eğer herkes aynı bilincin yansımasıysa o halde suçlu kimdir? Kurban kimdir? Sevdiğin insan gerçekten o mu? Yoksa kendinin başka bir formu mu? Bu kriz aynı zamanda bir kurtuluş kapısı da açar. Çünkü diğer insanlara duyduğun öfke, kıskançlık ya da nefretin aslında kendi içindeki parçalarla olan çatışmalar olduğunu fark edersin. Ve belki de ilk kez diğer olarak gördüğün her şeyin aslında sen olduğunu kavrarsın. Bir noktada şunu fark ettim. İnsanlarla tartıştığımda aslında kendi zihnimdeki karşıt fikirlerle savaşıyordum. Kendimi duymak istemediğimde başkalarının sözlerine sinirleniyordum. Ve gerçekten düşündüğümde yalnızca kendimle konuşuyordum. Bu farkındalık sessizliği beraberinde getirir. Çünkü bir noktadan sonra tüm kavga bir iç monolog haline gelir ve orada galip gelen ya da kaybeden yoktur. Sadece fark eden vardır. Bu bölümün sonunda şu soruyla baş başa kalırız. Gerçekten birçok kişi var mı? Yoksa hepimiz aynı benliğin farklı ifadeleri miyiz? Cevap net değil ama sezgisel olarak hepimiz bir şey hissediyoruz. İçeride bir yerde birleşiyor. Ve belki de o işbirlik gerçekliğe ulaşmanın ilk ve tek yolu.